Merhaba. Geçen yıl bir tane gölgelik yapmıştım. Bu yıl bunu daha da güçlendirip bir barınak, bir kabin haline getireceğim. Bunun için ahşap ve paneller kullanacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde fazla sağlam değil. Bu şekilde güçlendirdim ve altına beton serdim. Biraz iç tarafını size göstereyim. Barandanın ayakları. Birincisi, ikincisi. Evet, çatı yapılmaya başlandı. Tabii bunun için biraz destek aldım. Ve bitti. Çardağım tüm hızıyla yapılmaya devam ediyor. Şurada bir sıkıntı vardı. Şu açıklık. Bunu da bu şekilde iyi keserek kabloların yeri vesaire şöyle bir ayarlama yaptım. Öbür cepheyi de alıp şuraya vuracağım. Bir tane cepheyi de şuraya şöyle vuracağım. Ondan sonra şurada bir cam olacak, şurada bir cam olacak. Şu ön tarafta kapı ve bir cam daha olacak. Büyük bir cam olacak. Şurası da bir şekilde kapatmam lazım. Evet, panel kısmı bitti. Yan tarafında açıklıklar vardı. Bunu panellerle kapattım.
Alçıpan panellerle bu şekilde. Evet, videomuzun ilk kısmı bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.